Buyurun.
İyi akşamlar arkadaşlar. Öncelikli olarak hayırlı olsun hem camiamız için hem bizler için. Bu yeni görevimizin hayırlı olmasını diliyorum. Tabii iyi başlamak istiyorduk. Oyuncularımızla birebir yaptığımız toplantılarda bu ligin çok kolay bir lig olmadığını biliyorduk. Bugün oyuna iyi başladık. Yani 2 günlük süre içerisinde antrenmanda yaptıklarımızın birçoğunu saha içerisinde gerçekleştirdik. Tabii ki hatalarımız var. Özellikle rakibin duran toplarda ve araya atılan toplarda sezon başından itibaren yediğimiz gollerde hatalarımız vardı. O hataları telafi etmek adına bugün oyuncularımız üstüne düşen görev ve sorumlulukları en iyi şekilde yerine getirdiler. Biz iyi bir takımız ama iyi olmak için iyi mücadele etmek lazım. Bu ligde eğer mücadele etmezseniz, yetenekleriniz, kaliteniz ne kadar önemli olursa olsun, rakip kadar mücadele etmezseniz maalesef sıralama olarak da geriye düşebiliyorsunuz. Tıpkı bizim olduğumuz gibi. Bugün oyuncularım tebrik ediyorum. Oyuna giren oyuncularım sonuna kadar mücadele etti. Tabii 10 kişi kaldıktan sonra verdikleri özverili mücadele var ki skoru korumak için sonuna kadar mücadele eden bir oyuncu grubum vardı. Tebrik ediyorum oyuncularımı. Daha 3 puan aldık, evet, ama yolumuz daha uzun. Daha önceki bu ligde şampiyonluklarım var ve şampiyonlukların ne kadar zor olduğunu da biliyordum. Dolayısıyla bundan sonraki süreçte bu oyunumuzu, coşkumuzu arttırarak camiamızı iyi yerlere taşımak istiyorum. Bundan sonraki süreçte de Hatay takımına başarılar diliyorum.
Sorusu olan var mı?
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Sağ olun.